Evet, barajımıza geldik arkadaşlar. İnşallah keyifli bir av olur. Hepimize rastgele.
Kanki akşam suyu aslında bu, biliyor musun?
Evet.
Gün batarken yani. Batıyor şu an.
Evet. Şu an e, bir, bir saat daha durabiliriz ama vakit biraz kısıtlı. Yok.
Hanımlar izin vermiyor mu?
Umudumuz tükendi kanki.
Ben hanımdan korkuyorum.
Senin kafanı.
Ben evet. <laughs>
Umudumuz tükendi. Eve gitmemiz lazım.
<laughs>